Belini kırıyorsun, çocuğu sepetin içine bırakacağım. Orayı aç, kendisi gitme şansı var. Sevdiklerine gönder. Ortopedler bu arada çok kalabalık. Bilmiyordun mu? O şapka boşuna tekilan başında beklemiyordu. Şat bardağını böyle tuzlu yapacağız. Yara bandı var mı sizde? Muzu yiyorsun ama saklamasını bilmiyor. Ya böyle bir bantla veya bir şeyle karartacaksın veya alüminyum folyoyla saracaksın. Muz daha uzun süre sende. Bilmiyordun mu? O zaman bildur. Patates var mı evde? O zaman kaşar, sucuk, yumurta bunlar da gerekiyor. Güzel bir yemek, kahvaltı yapabiliyorsun. Bilmiyordun mu? O zaman hep beraber bildik. Boşuna hep güç kullanıyoruz ya. Hayat bu kadar zor değilmiş ya. Biraz ısit, yapıştır, işine devam et. Geç oldu ama oldu. Sen de yapıştır. Hep aynı yemeklerden sen de benim gibi sıkıldıysan yeni bir tat böyle yapabiliyorsun. Pilavı da bir kere böyle demlettir. Önceden haşladığın patatesleri tencerenin dibine biraz tuz, biraz da tereyağı. Öylesine bırak, pilav dem alsın. En sonda da çıtır çıtır. Sen de. Rakı bardağı sadece içmeye göre değil. Sen de evde olduğun günlerde arada eşine, sevgiline, hayat arkadaşına böyle bir kahvaltı hazırlamak şansın varmış ya. Bardakları sosislerin arasına sokuyorsun. Açtın mı açtın. Şimdi yumurta sevdiğin lezzetine, ununa, kaşarına, böyle bir yoğurtuna karıştırabiliyorsun. Sonra yanlarına bırak. Sonra en sonda çiçek gibi sende. Güzel oluyor. Sen de dene, tadını çıkar. Yemeklerin yakmasını biliyorsun ama yıkamasını bilmiyorsun. Sirke ve biraz karbonat. İçinde bırak biraz kaynasın, kendisi çıkıyor. Uğraşma. Rahat bırakın Allah aşkına bu çocukları ya. Oynarken bir baba yakalıyor, bir anne. Bir şey yaptın mı? Böyle mi? Yandan bakıyor, arkadan bakıyor. Orada bir çizik var tam ortada. Sarı olduğu zaman tertemiz. Biraz yeşil gibi oldu. Bir iki kere ciş yapmış. Ama mavi olduğu zaman o çocuk sıçmış. Al götür değiştir. Çocuk olanlara gönder bu videoyu. Bıraksınlar çocuklar rahat rahat oynasın ya.
Sarımsakları daha uzun süre nasıl tutabiliyorsun? Böylesine. Bir kaşık kaçak çay, bir kaşık yaya tuzu, sonra uzun süre sende. Boş musun? Yani müsait bir zamanın varsa evde falan böyle dekoratif şeyler iki malzemeyle yaptırma şansın varmış ya. Hem de güzel oldu. İyi iyi. Bilmiyordun mu? Billur. Evet, doğru duydum. Koş da aşağıya. Dünyanın en lezzetli mezelerden biri. Nasıl yapacağım? Bu videoda kokoreç gibi yapıyor. Zaten derisini alıyor, baharatlandırıyor. Aynı kokoreçin baharatları. Sonra sarıyor, bekletiyor, kızartıyor, yiyor. Ama bundan daha güzeli nasıl oluyor? Ben söyleyeyim sana. Derisini al. Bir tencerenin içine ufak ufak parçalar yap. Üzerine bol limon suyu, bol tereyağı ve bol tuz olacak. Kapağı koy, suyunu çeksin, iyice kurusun. Sonra sen onu bir ye. Folyo molyo çok zararlı ya. En mantıklısı böyleymiş. Tencerenin içine sevdiğin tadı katacağın mısıra ketçap, tereyağı, ne bileyim sarımsaklı. Sonra patlamasını bekle. Ye, afiyet olsun. O iki damla gözyaşını çok görme. Normalde gözlerine çok iyi geliyor. Bence arada bir ağla. Ama duruşun, make-up'ın boka gitmesini istiyorsun, yağ sürmen gerekiyormuş. Bilmiyordun mu? O zaman bildik. Elektrikin hiç şakası olmaz. Solunan değil, sağından çek. Solda kalp var. Bir çarpsa kalbin durur. Aklında tut. Önemliymiş. Beni duyuyor mu? Mandalinayı sadece yeme. Arada bir tut eline, bol bol kokla. Yorgunluğun varsa, baş ağrın varsa hemen geçiyor ya. Kokusu da mükemmel. Çok iyi geliyor. Bilmiyordun mu? O zaman hep beraber bildik. İshal mısın? Hemen bir kaşık çay ve yoğurt. Karıştır ye. Seni beton gibi yapıyor. Tom söyledi. Sen aklında tut. Taş gibi sert mi? on dakika kaynatman gerekiyormuş. Bilmiyordun mu? O zaman bildik. Rahat rahat kır gitsin. Hayatımız yirmi santim strece bağlıymış ya. Zaten kış, her yer ıslak. Şunu yapmadın mı? O zaman kalk yaptır. Zorundasın. Evet, bence herkes güzel kokmak zorunda. Parfüm pahalaşmış mı? Çok kullanabilmiyorum falan, bunları boş ver. Bir vazelini al, biraz erit. Kullandığın parfümü içine sık. Bol biraz sık. Tamam mı? Sonra onu buzluğa bırak, kendisini tutsun. Sonra parfüm yerine bunu böyle şuralarına, farklı yerlerine biraz sür. yirmi dört saat seninle beraber o koku geziyor. Bundan daha iyi ne olabilir?
Videoyu buraya kadar izledin, o zaman beğenme ve takibi de unutma. Bu aralarda sahtesi çok çok almış ya. Pul biber, evet, kendin yap, kendin kullan. Airfryer veya fırında kurut, sonra blender tır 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 çalıştırdıktan sonra pul biber sende. İstediğin yemeklerde kullan gitsin. Bilmiyordun mu? O zaman Buse ablayla bildik. Hı.